Evet değerli izleyenler, Bayındır Belediye Başkanı Uğur Demirezen'le birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yine bir etkinlikle karşı karşıyayız. Beklediğiniz gibi mi katılım?
Şükürler olsun elhamdülillah. Tabii burada sizin nezdinizde de tüm hemşerilerime, tüm de bugün hem ilçe dışından, il dışından görüyorum, Denizli'den, Muğla'dan plakaları gördüm gelirken.
Evet, çevre illerden çok fazla var katılım.
Allah razı olsun, sağ olsunlar, var olsunlar. Tabii öncelikle dünkü hadiseden, tüm ülkemizi üzen hadiseden başlayarak Allah rahmet eylesin.
Evet.
41 vatandaşımız dünkü Bartın'daki cuma akşamki grizu patlamasında rahmetli oldular. Allah rahmet eylesin. Allah ailelerine sabırlar versin. Yaralı abilerimize, kardeşlerimize de acil şifalar versin. Onun ne diyeyim, istemezdik böyle bir şey olmasını ama sağ olsun Rahvan At Yarışı Derneğimiz de dünkü akşamki yemekli bölümün bir kısmını sağ olsunlar çok duyarlılık göstererek bir kısmını iptal ettiler.
Tabii. Evet.
Sadece birlik ve dayanışma gecesi altında bir yemek düzenlediler. Ve bugün de burada hepimiz bu Rahvan Bayındır, Rahvan At Yarışı'nı izlemeye geldik. Ben tüm yarışsevere başarılar diliyorum. Ayakları düz bassın diliyorum. İnşallah bunun daha da ileriki yıllarda devamını hep beraber üstüne koyarak, eminim siz de görüyorsunuz. Biz de kendimizi bu konuda geliştiriyoruz.
Evet, evet, katılım çok iyi.
Hem at yarışlarımızla, hem festivallerimizde, hem deve güreşlerimizde gün gün eksiklerimizi gideriyoruz. Bayındır'ı da burada, çünkü burada bir kültür var, burada bir değer var. At yarışını çok seven, Rahvan at yarışını seven, çok seven hemşerilerimiz var. Deve güreşi etkinliklerini seven hemşerilerimiz var. Aynı zamanda Bayındır'ı hem böyle bir yarışların hem de festivallerin şehri yapmak için çaba gösteriyoruz.
Evet.
Allah mahcup etmesin. Burada da tüm hemşerilerime hürmet ediyorum. Onlar da sahipleniyorlar. Bizi yalnız bırakmıyorlar. Bayındır'ı bir marka yapmak için 41 bin hemşerimizle uğraşıyoruz.
Evet. Çok yakın zamanda bir etkinlik var mı başkanım?
Var.
Yakın bir tarihte.
Yakın bir tarihte 29 Ekim'de biliyorsunuz Cumhuriyetimizin 99.
Evet.
yılını hep beraber kutlayacağız. O gün akşam bir konserimiz olacak. En yakın etkinlik bu. Bir Cumhuriyet konseri yapacağız. Akabinde de 13 Kasım'da da Ergenli'de Zeytin Festivali'ni gerçekleştirmiş olacağız.
Evet.
Buradan da yine hemşehrilerimizi ve
Haber vermiş olduk.
bizi görenleri, diyenleri belli ama biraz daha netleşsin.
Program belli mi? 29 Ekim'de sürpriz olsun diyelim.
Bir 3-5 günümüz var.
Evet.
Belli, sanatçımız da belli. İnşallah hep beraber Bayındır'a ne yapabiliriz diye hep söylüyorum. Tüm ülke gibi biraz ilk etapta, ilk 2-2,5 yılda kabuğumuza çekilmek zorunda kaldık. Maddiyatı çok iyi kullanmamız lazımdı. Şimdi de o 2,5 yılın kaybettiğimiz hem yatırımları hem de özlediğimiz şenlik ve festivalleri bu kalan 1,5-2 yıla sığdırmanın gayreti içindeyiz. İşte bunun yanında OSB'miz alan dün de vermişsiniz.
Evet, hemen yakınımızda.
Orada gerçekten Allah mahcup etmesin. Yani bir Bayındırlı olarak söylüyorum. Hem şahsımın hem organize yönetiminin müdüründen, efendime söyleyeyim çalışan ekibinden, haritacısından, DSİ'sinden, Tarım Bakanlığı'ndan herkesin çok ciddi emekleri var orada. Çünkü bu işi bilen abilerimiz yani bir yılda bu konuma gelmesi gerçekten diyorlar sürpriz diyorlar ama sağ olsunlar hem bakanlığımız hem milletvekillerimiz hem EPSO hem ticaret odası hem valiliğimiz hem de dediğim gibi OSB yönetimi ve belediyemiz bir an önce buranın bitmesi ve buradaki yerlerin ekonomiye kazandırılmasıyla alakalı çok büyük gayret sarf ediyoruz. Akabinde bir Ergenli Barajımızla alakalı çok yakında bir gelişme açıklayacağız. Bayındır'ın hastanesiyle alakalı çok bir yakında bir gelişme açıklayacağız.
Evet.
İnşallah hemşerilerimize söz verdiklerimizi mahcup çıkmayacağız inşallah.
İnşallah başkanım.
Teşekkür ediyorum. Bayındır Spor maçında görüşmek üzere.
Evet, şimdi oraya geçiyoruz.
Biz de 2 gibi orada olacağız inşallah.
Tamam, teşekkür ederiz.
Amin.